Arkadaşlar hepinize merhaba. Golden Cross YouTube ve Twitter sayfalarımızı takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi uzatmadan videomuza geçelim. Bitcoin'in şu anda 37.178 dolar civarlarında gezindiğini görüyoruz. Bu seviyelerin şöyle bir önemi var arkadaşlar. Daha önceden belirttiğimiz üzere 37.755 seviyesi olan Fibonacci bölgemizden bir tepki alıp tekrardan aşağı yönlü bir hareketin şu anda olduğunu söylüyoruz. Fakat bu hareketi tam olarak bir teyit edebilmemizin için 9 günlük hareketli ortalamamızı buraya destek ve direnç bölgesi olaraktan iz süren stop loss olaraktan kullanabileceğimizi belirtmemiz gerekiyor. Buradan eğer ki aşağı doğru bir satış devam ederse tekrardan bahsettiğimiz üzere 35.851 ve 34.858 bantları arasında kalan bölgede bir destek ve direnç bölgesi oluşturmasını muhtemel olarak görüyoruz. Bildiğiniz üzere hala düşen bir trend içerisinde görseli olsa da Bitcoin'in özellikle Fed'in şahin açıklamalarından sonrasında dönemde birazcık daha piyasalarda beklenenden daha az tepki aldığını söyleyebiliriz. Fibonacci bölgesinden eğer ayrışmaz ve tekrardan yukarı çıkar ise bahsettiğimiz ilk kanal olan 40.866 seviyeleri ve 44.239 seviyelerine yeni hedef olaraktan belirleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Burada tabii ki de geri kalan hareketli ortalamalarımızın çok önemli olduğunu söylemekte fayda var. Öyle ki 20 günlük hareketli ortalamanın gitgide 9 gün 8 günlük hareketli ortalama ile bir kesişimi durumunda birazcık daha hızlanacağını, yükselişin başlayacağını söyleyebiliriz. Hacimlerimiz konusuna gelecek ise hacimlerde şu anda bir belirsizlik durumu söz konusu. Ama geçtiğimiz günlerde gelen haberlerle beraber hacimlerde de bir artışın geleceğini öngörebiliyoruz. S&P tarafında ise yapılan desteğin şu anda Bitcoin'i de bir şekilde destek bölgesi olarak oluşturabildiğini, en azından şuradaki bu bölgenin bir destek olaraktan çalışabileceğini ve belli bir noktada şu anda piyasanın sıkıştığını görebiliriz. Buradan sonrasında herhangi bir yere patlayabilir mi? Tabii ki de patlayabilir ama dediğimiz gibi şu anda tabii ki gözler birazcık S&P tarafında ve S&P tarafında oluşacak şeylerin nasıl ilerleyeceğine bakmamız gerekiyor. Grafiğimizde ise yani altcoin'lerin bulunduğu endeksimizde ise daha yatay bir piyasada olduğumuzu söyleyebiliriz. Şu anda altcoin'lerin bulunduğu seviyelerde ya yine 8 günlük hareketli ortalamamızın içinde, üstünde ve altında olmak üzere yatay bir şekilde seyri devam ediyor. RSI bölgelerinde ise Aşırı satış bölgesine gelmemesine rağmen şu anda yani yaklaşık olaraktan 31-30 seviyelerinde gezinmeye devam ediyor. Buradan bir tepki alması muhtemel olabilir. Fakat daha bunu görebilmek için erken olduğunu düşünüyoruz. Şu anda ratiolarına bakacak olursak eğer, şu anda dediğimiz gibi yarı yarıya bir durum olduğunu en azından günlük grafikte söyleyebiliriz. Tabii ki şu an yatay piyasalarda böyle pozisyonlar görmek gayet doğal karşılayabileceğimiz şeyler. Sonuçta şu anda net bir yön belli değil. Ama bu yönle beraber tabii ki de Bitcoin'in geçen günlerde biraz daha altcoin'lerden ayrışaraktan daha yukarı bir trend halinde ilerlediğini görebiliriz. Ve burada belli bir hareket yaparaktan Fibonacci bölgemize ulaşmış oldu. Son olarak Bitcoin'in Relative Transfer Volume Breakdown by Size dediğimiz, yani Bitcoin'in piyasadaki hacmini etki eden cüzdanların ne ağırlıkta ne kadar etki ettiğini gördüğümüz bir grafiğimiz var. Ya bu grafiğe göre arkadaşlar söylememiz gereken şu ki, eğer ki Bitcoin'e kurumsal ve büyük bir yatırımcı gelmezse Bitcoin'in endeksinde ya da transferlerinde çok büyük bir etkiye sahip olmuyor. Yani buradan anlayabileceğimiz sonuca göre eğer ki 1 milyon ile 10 milyon dolar ile, yani 10 milyon üstü bir dolar transferleri durumunda Bitcoin'de büyük hacimler yaratılıyor. Buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Eğer ki Bitcoin'e yakın tarihte tekrardan büyük bir kurumsal alışlar gelmeye başlarsa tekrardan yüksek hızlı bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki dönemlerde finansal piyasalarda bulunan para bolluğu sebebiyle artık bundan sonra yatay piyasalardan devam edeceğini değil, daha yukarı ya da aşağı yönlü daha sert hareketlerin göreceğimizi, özellikle yapılan açıklamalarla beraber daha hareketli bir piyasa içinde olacağımızı söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.